Türkiye'de son dönem bir iç hesaplaşmadır gidiyor. E, bu siyasette de var ama bir de mafya tarafı var bu işin. Sizin doksanlarla ilgili videolarınızı izledim e, ve çok hüzünlendim. Mesela şu anlattığınız çok önemli. E, yirmi Ocak'ta Adnan Kahveci'nin, Eşref Bitlis'in, Uğur Mumcu'nun ve Turgut Özal'ın bir araya gelecek olması önemli bir mesele hakkında, P K K meselesi. Sonrasında bu toplantıdan sonra e, dört gün sonra yanlış hatırlamıyorsam Uğur Mumcu'nun öldürülmesi e,
Toplantı, toplantı değil, şöyle düzeltelim onu. Toplantı kurmak üzere Uğur Mumcu ile Turgut Özal rahmetli her ikisi de e, konuşuyorlar telefonla ve ertesi hafta dördü, yani e, çözüm sürecinin askeri kanadı ve sivil kanadı Adnan Kahveci Bey ve e, rahmetli Eşref Bitlis ve Uğur Mumcu, Turgut Özal bir araya gelecekler. Bunun kararını alıyorlar yirmi Ocak. Ama hiçbir zaman bir araya gelemiyorlar.
kararını alıyorlar. Gelemiyorlar çünkü aynı yıl içerisinde değil mi hocam? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynı yıl içerisinde iki, evet, iki ay içerisinde, üç ay, iki ay.
İki ay içerisinde. İki, özür dilerim, üç ay içerisinde. Yani önce e, dört gün sonra
Önemli değil. Aynı yıl. Çok kısa süre içerisinde önce
dört gün sonra Uğur Mumcu, on iki gün sonra Adnan Kahveci, on iki gün sonra Eşref Bitlis, e, ondan iki ay sonra, yani toplam üç ayın içerisinde olmak üzere Turgut Özal, e, Cumhurbaşkanımız e, ölüyor.
Turgut Özal. Ve ondan sonra da zaten P K K e, hemen otuz, bir de otuz üç e, vurgunuz var orada. O da dikkatimi çekti.
Bakın burada hemen şunu söyleyelim. P K K'nın ilk eyleminin dokuzuncu yılı. Ben hiç hatırlarım böyle, bugün gibi hatırlarım. Televizyonda on bir yaşındaydım. seksen dört yılı Siirt Eruh baskınını e, ve dokuzuncu yılında e, bitirecek olan ekip.
Evet.
E, nitekim e, Turgut Özal öldüğü gün silahsızlanma mektubu okunacaktı. Turgut Özal'dan bir ay sonra yirmi beş Mayıs sanırım e, otuz üç er şehit edildiği gün o silahsızlanmanın karşılığı kısmi P K K'lara af çıkacaktı meclisten. Bunların hepsini yok ettiler.
Aynı yıl içerisinde e, söylediğiniz bir şey daha var. E, doksan bir doksan dört yılları arasında tam altı bin sekiz yüz faili meçhulden bahsediyorum. kırk yaşındayım. doksanlı yıllarda onlu yaşlarındayım. E, işte doksan üç senesinde on üç yaşında olan bir gencim, delikanlıyım. Daha yeni yeni bıyıklarım terliyor. Pek bu konulara o yıllarda hazır değiliz ama takip ediyoruz. Çünkü medya meraklısıydık. Radyoculuğun hevesi vardı o yıllarda da. Takip ediyoruz az çok.
Evet.
Ama şimdi o yılları gözümde canlandırıyorum. Bugün tabii öyle değil ama öyle bir hava estirildi ki şu ara. Önce Mahmut Yazıcıoğlu'nun, e, Şafak Yazıcıoğlu'nun öldürülmesi, sonra e, Halil Falyalı'nın öldürülmesi, ondan sonra da e, Çatlı'nın yeğenine yine bir suikast düzenlendi.
Evet.
Yaşıyor şu anda bir e, ama yaralandı.
Evet.
E, yine başka başka hesaplaşmalar var. E, Sedat Peker var bir tarafta da. Sedat Peker'le ilgili e, başka şeyler var. Onun adamlarının yaptığı başka işler var. Yani şu ara ne oluyor? Türkiye doksanlara mı geri dönüyor? E, Bu neyin hesaplaşması hocam? Yani herkesin aklında olan soruyu ben bu konuyu özellikle size sormak istiyorum. Çok merak ediyorum. Videolarınızdan daha detay vermenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü orada dikkat ettim. Biraz yüzeysel geçmişsiniz. Söylemek istemeyip susmuşsunuz gibi hissettim. Burada biraz açalım istiyorum açıkçası.
Evet. Evet. Ee, yani açıkçası şunu söyleyeyim bir kere. Öyle doksanlara dönüyoruz falan söz konusu değil.
Devlet bu işin neresinde mesela hocam?
E, doksanlara dönüyoruz söz konusu değil. E, bir kere onu söyleyeyim. Yani doksanlar dediğimiz, işte siz biraz önce söylediğiniz doksan bir doksan dört arası Türkiye'de e, bir açıkça Gladio iktidarı vardı. Yani NATO iktidarı vardı.
Evet.
E, kimle temsil ediyordu bu iktidar? O günkü S H P D Y P e, iktidarıydı. Bunu çok açık yüreklilikle söyleyebiliyorum. Neye dayanarak söylüyorum? Bir ülkede eğer yüz yıllık faili meçhul dosyalarının üçte biri iki buçuk yılda olduysa, bir ülkede eğer kırk yıllık şehitlerin, P K K ile ilgili şehitlerin üçte biri yine benzer rakamlardır. Yaklaşık her ikisi altı bin beş yüz, e, iki buçuk yılın içerisinde olduysa, e, bir ülkede Cumhurbaşkanı, kuvvet komutanı, ülkenin en ünlü gazetecisi ve birkaç gazeteci, profesör e, ve bir bakan e, milletin gözünün önünde şehit edilip faili meçhul olduysa, e, o hükümete NATO hükümeti denir. Daha da detayına gireriz. Yani bunun devamında Sivas Başbağlar var.
Yüzlerce istihbaratçı öldürüldü.
Sivas'ta kim ne yaptı, kim neyi yapmadı, ondan sonra kim e, e, yani içeriden e, kim silah sıktı, kim kim dışarı çıkartmadı, ondan sonra bunların hepsini sayarız. Gladio hükümeti dediğimiz şey anlaşılır, netleşir. Onun akabinde de işte o Gladio hükümetinin yaptığı bir nevi darbeyle e, Cumhurbaşkanı'nın da öldürülmesinin ardından ne oldu? doksan dört beş Nisan kararları oldu. Şimdi insanlar ekonomi bozuk diyorlar. Hemen insanlarımıza söyleyeyim. Bakın değerli dostlar, iki bin bir iki bin yirmi bir arası Türk lirası dolar karşısında altı buçuk kat değer kaybetti. seksen bir iki bin bir arasında ise çoğunluğu bu doksanlar dediğimiz dönemde olmak üzere on bir bin kat değer kaybetti. on bir bin kat.
Bir de hocam, o yıllarda para da yoktu. Gerçekten yoktu. Yokluk vardı.
Tabii.
Yani e, bugün o kadar çok işte faturalarımız var, bilmem ne, her şey var ama bir şekilde para buluyoruz, döndürüyoruz.
Tabii. Ee, ve
Çark dönüyor şu anda. Sıkıntı var. Bakın beni izleyenler lütfen tutup aa bu da işte hükümetçi oldu falan gibi naralar atıp durmayın.
evet, evet.
Şu anda krizin farkındayım.
Evet.
O krizi ben de yaşıyorum. Hepimiz zengin de yaşıyor, fakir de yaşıyor.
Evet.
Ama doksanlı yıllarda hocam para yoktu gerçekten.
Ama ne güzel söyledin. Buraya bir şey ekleyelim. Kriz var. Kriz var. Kriz, krizin yanına şunu ekleyelim. Şimdi bakın e, bu şeye benziyor. Yani Türkiye o suçlar ülkesi oldu. Ya dünya ortalamalarında en az olan ülkede bunu diyemezsiniz. Yani evet, suç Türkiye'de artınca bu bizim hoşumuza gitmez. Biz bu çünkü bizim e, özümüzle bağdaşık bir şey değil. Dolayısıyla bunu sevmeyiz biz. E, buna karşı çıkarız ama e, dünya ortalamalarında aşağıdaysa burası suç ülkesi oldu denmez. Şimdi aynı şekilde bugün ekonomikte evet elektrik faturası ben de bu ay geldi şoka girdim böyle. Bir baktım. <laughs> Yani ne kadar işte e, iki yüz olan üç yüz olmuş diyelim. Tamam? Yani işte yüzde elli diyelim. İngiltere'de geçen ay yüzde dört yüz arttı elektrik faturaları.
Hocam size yüzde elli mi arttı?
Yani o civarda bir şey. Öyle. Tabii tabii yüzde elli.
Vallahi çok iyi hocam.
Daha fazla değil.
Bana bile yüzde yüzden fazla arttı. Yani yaktığımı da söyleyeyim size, iki yüz kırk watt yakmışım.
Öyle mi? Allah Allah.
<laughs> Bu e, normalde gel, gelmesi gereken yüz altmış yüz seksen aralığında olan fatura üç yüz altmış lira geldi.
Ha. Ha. Demek üç yüzlere bir ortalama yapmışlar o zaman. Yani benim de iki yüz küsürler, bana evet az olmuş. Yok yüzde elli de değil bana. Böyle yüzde otuz falan olmuş yani. Ama şunu söylemek istedim.
Torpil geçmiş var sizde.
Yani e, İngiltere'de yüzde dört yüz geldi bir ayda zam.
Evet.
Yani bunu bakın medya vermiyor. İngiltere halkı şokta. Amerika'da aynı şekilde e, insanlar sağlık hizmeti alamıyorlar. E, yani inanın sokaklarda ölüyor insanlar. Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de bakın görmediğimiz için o eski gözümüzün önüne Almanya deyince o parlak vitrin geliyor. Bakın ben bundan iki yıl önceydi galiba, iki buçuk yıl önce Almanya'ya gittim. bin dokuz yüz ellide yaptıkları yollar duruyor. Yamayamıyor adam otoban dediği şeyi. Bakın ciddi söylüyorum bunu. Otobanın da artık şey olmuş, yama gerekli oralara, yamayamıyor.
Evet.
Ama bunun şeyi değil midir? Türk devleti böyle bir ekonominin içerisinde e, devlet e, garantisi olmadan dünyanın en büyük havalimanını yaptı, bitirdi. Hop oradan şimdi para kazanıyor. Alman devleti Berlin Havalimanı'nı yapamadı on üç senedir. Ve iptal etti artık projeyi.
Hocam şimdi bizi izleyenlerin kafasındaki şeyi söylemem gerekiyor.
Temeldeki ve temelden üç yüz tane yolsuzluk çıktı. Bunları söylüyorum ardı ardına ki çünkü bugüne kadar bize bunlar medya tersini anlattı. Efendim Almanlar çok ahlaklı, çok efendi, çok falan, çok bilmem ne, e, çok zengin, çok kuvvetli.
Evet.
E, bakın bir havalimanını bitirin. Gez, Gezi'nin önemli sebeplerinden biridir. Alman e, devleti ve Lufthansa'nın Türkiye'ye bu e, hub olma, yani e, orta e, merkez olma durumunu kaptırmama hikayesi. Sözde Berlin Havalimanı'nı bitireceklerdi, hub orası olacaktı. Ama bakın yapamadılar. Temelden yukarı çıkamadı. Hani insanların koca Alman devleti dediği şey. Yani bu medya ve, ve güncel kültür öyle gözümüzü boyuyor ki. Şimdi dönelim şeye. E, Türkiye'de hayır doksanlar falan olmayacak.
Hocam dön bir şey söyleyeceğim.
Ama Türkiye'de ekonominin ekon, ekonominin
Dönmeden bir şey söyleyeceğim. Unutmayın lütfen. Unutmayın lütfen. Burada, burada bir şey söylemem gerekiyor. Çok özür dileyerek.
buyurun, buyurun.
Şimdi bizi izleyenlerin kafasında bu soru işareti canlandı. E, eminim buna. Ve şu anda yorumlar açık olsa yağacaktı. Şimdi şöyle bir olay var. E, Almanya ile ilgili biz bir yayın yapacağız önümüzdeki günlerde. Almanya'da kriz var mı yok mu? Almanya'da da var. Avrupa'nın tamamında bir kriz var. Oradaki bizim farkımız şu. Şimdi Almanya'da evet enflasyonla tanıştılar. yüzde beş olmuş mesela enflasyon. Orada büyük bir rakam aslında enflasyon. Çünkü yüzde sıfır noktalarda birlerde gezen enflasyonun yüzde beş olması onlar için büyük rakam. Bizde aslında en büyük sıkıntı enflasyon değil, dolar. Eğer dolar bizde bir anda bu ekonomi yönetimindeki büyük hatalar, basiret, basiretsizlikler, yani ihanete varan basiretsizlik diyeceğim ben buna, olmasa dolar şu anda on beş lira, on üç on dört lira, on beş lira bandında değil de eski seviyesinde o, hatırlayın o altı lira beş lira olduğu bantlarda kalsa akaryakıt yine zamlanacaktı ama E, her şey yine zamlanacaktı ama böyle bir krizi yaşamayacaktık. Biz belki şu anda Avrupa'dan daha iyi durumda olacaktık. Ama nedir? Dolardaki bu kriz yüzünden, doların on dört lira on beş lira seviyelerini görmesi yüzünden biz bugün alım gücünde Avrupa'dan beş kat daha aşağılardayız. Yine özür dileyerek bugün Avrupa'da iki bin euro asgari ücret ortalama, ortalama işte bin altı yüz iki bin euro arasında değişiyor. iki bin dersek iki bin euro alan adam haftalık, şey, aylık beş altı yüz liraya mut-, mutfak giderlerini karşılayabilirken bizim asgari ücretli dört bin lira alıyor. dört bin lirayla geçinemiyor ya. Mutfağını karşılayamıyor. Kirasını, faturasını geçtim.
Evet.
Bizim sıkıntımız dolar hocam.
Evet.
Şu doları biz bir yensek, doları bir alt etsek her şey düzelecek aslında.
İşte düşünün ki ana mücadelemiz de dolarla.
Evet.
Dolayısıyla e, burada bu hikayeyi biraz oradan düşünün ve şunu da ekleyeyim üzerine ki öyle düşünelim.
Bilerek anlat.
Ben e, önümüzdeki e, bir buçuk iki ay daha ekonominin e, kötüye gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama oradan sonra e, yukarı ivmenin yavaş yavaş başlayacağını, e, önümüzdeki yıldan itibaren de hızla yukarı ivmenin devam edeceğini, e, ama dolar meselesinin bu yıl içerisinde çok e, net bir şekilde e, hallolup e, önümüze e, çıkacağını e, söylüyorum. E, biraz e, işte NATO diyoruz, tasfiye oluyor diyoruz. Mesela işte Ukrayna'da da yani NATO unsurları basıyor. Ukrayna'nın içinde de NATO unsurları var. Hem de çok yoğun var. E, çok kimse bilmez. E, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlardan daha fazla Ukraynalı Rus öldürmüştür. E, o Katolik Ortodoks çatışmasından kaynaklı. Yani bu tarafları bilmezler insanlar. E, bu mesela Balkanlarda da benzer. E, Sırbistan, Bosna, e, Hırvatistan yani. Bakın yine bir üçlü. Ortodoks, e, e, Müslüman, orada Katolik. Ve dikkat edin, Sırbistan bizle yanaşık hareket ediyor ve Sırbistan bir nevi aynı Rusya-Ukrayna bağlamı gibi ne diyor? E, burayı çözerse e, Türkiye abimiz çözer. Değil mi? Açıklama yapıyor yani Sırbistan. Bak Hırvatistan'ın hiç sesini duymuyoruz. Niye? Hırvatistan NATO kanadı. Bakın orası Katolik kanat. E, yani o Katolik kanadının içinde de kır, kırılmalar oldu. İşte İtalya, Malta bize doğru e, yanaştı. Ama e, tabii orada kalan e, unsurları da oldu. E, o bağlamda yani çok da üzerine e, gitmeden işte Kazakistan'ı düşünün. Orada kimler ayaklandı, ne yaptı? Cübbeli Ahmet Hoca'nın sözlerini düşünün. Kimlerle ilgili neler söyledi ta üç dört yıl önceden bu yana ve en son geldi ne dedi? E, Cumhurbaşkanımızın son dönemi, ondan önce on Kasım işte ilim ve akıl mirasını devam ettireceğiz. Atatürk'ü putlaştıranlar, bunları halkımıza havale ediyorum vesaire cümlelerini bir araya getirin. E, ve e, dünya değişiyor, dünya dönüşüyor. O dönüşüm sarsıntısız olmuyor cümlesini de e, bunun üzerine ekleyin. E, ben e, yıllarca hep şöyle söyledim. Dedim ki önce karışacak, sonra barışacak. E, artık eli kulağında bu durumun. E, Hazır olalım. Zorlu, sert ama kısa bir zamana. Oradan sonrası dünya bizim. Dünya bizim derken biz bunu dünya bizim sömüreceğiz, oh bizim olacak falan anlamında söylemediğimizi dünya da biliyor. E, Türk olan, yani Adamlar Birliği'nin üyesi olan herkes de biliyor. Adam olan e, herkes de biliyor. E, bizim meselemiz dünyada insanın insan gibi yaşamasıdır. İnsanın, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün hep e, cümleleri aklıma geliyor. E, Türk bir ırkın adı değildir, adamların birliğidir. Adam da o ilk adamdır, Hazreti Adem'dir diyor e, Mustafa Kemal Atatürk. İşte e, biz bunun için dünyada varız. Türk devletinin varlık sebebi bu. E, var olma sebebi bu. E, e, bunun içerisinde e, son beş yüz yıldır yavaş yavaş aşağıya doğru gelmiş, son iki yüz yıl tamamen mücadeleyi kaybetmiş bir noktadaydı. Ama bunu kaybederken bile yenilgi yenilgi bir zafer vardır yazdıran bir devlettir bu. Bu devlet kaybederken bile yenilgiyi kendi kontrolüne alır, ricat taktiği uygular. Bunu herkes bilsin. İşte o ricat taktiğinin ayağa kalkışıdır. Hani iki bin dokuzda dedin ya, oraya kadar e, ses seda yokken iki bin dokuz One Minute'ten sonra Türkiye'deki her şer olayda otuz kırk ülkede insanlar bayraklarla sokağa döküldüler.
Evet.
Bunu yapan birileri var elbet, buna önderlik eden. İşte o son dönemece girdik. Sert olacak e, ama e, arkası güzel olacak. iki bin dokuzdan bu yana söylediğim bir cümle vardı. Eşik aşıldı. Eğer öyle olmasaydı bayrağı çekmezdik. Eğer kazanamayacağımıza dair yüzde bir ihtimal olsaydı bu bayrağı çekmezdik. Çünkü kazanamazsak bu sefer bize burada bir yüzyıl tanımlamazlar. Bizi darmaduman ederler, biz Orta Asya'da alırız soluğu. İşte o yüzden Türk devleti bunu bilmez mi? Türk devleti, kadim Türk devleti bunu bilir ve o yüzden biz kesinlikle kazanacağız. Bize şerle, bir sürü olayla gelecekler, o olayların hepsinden hayırla çıkacağız diyordum. Bunu çok çevremdeki arkadaşlarım da, sosyal medyada beni tanıyanlar da bilirler. Türk devletinin geri vitesi olmayacak, bunu göreceksiniz diyordum. Ama sonunda şunu da söylüyordum. Finale giderken çok karışacak, çok sıkıntı yaşayacağız, ekonomik olarak sıkıntılar olacak. Ee, en büyük saldırılarını yapacaklar belki. Yani bakın on beş Temmuz nedir ki dediğim zamanlar oldu benim yani. Bu sal çünkü bakın şimdi Türkiye İttifakı Cumhurbaşkanı deklare ediyor. Bizim onunla ilgili bir tanımlamamız var. Birileri, yani tasfiye olacak olanlar bir araya gelip rol çalıyorlar sözde. Kendilerine Türkiye İttifakı diyorlar ve toplantılarını nereye koyuyorlar? yirmi sekiz Şubat'a. Bakın bunu tesadüfen olmuyor arkadaşlar bu. Bize mesaj veriyorlar akılları sıra. Ben de onun üzerine dedim ki ne oldu dedim, yirmi sekiz Şubat'ta toplanıp on üç Nisan'da da darbe mi yapacaksınız? on üç Nisan otuz bir Mart'ın yıl dönümüdür. Ramazan'ın tam ortasıdır. İkinci Perşembe akşamı, Cuma akşamına denk gelir. Ee, bunu söyledim. Ee, E, dolayısıyla e, e, birileri de koltuklarını bırakmayacaklar tabii böyle rahat. Ama emin olsunlar, söküp atacağız. Emin olsunlar. E, biz bu yolları boşuna yürümedik. Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi finaline varmayacağız mı sandınız? Yani biz böyle koştuk, e, dünyayla dalga geçtik, oyun oynadık mı sandınız? Bu finale biz varacağız. Siz de bunu göreceksiniz. Herkes de bunu görecek. Ve buradan sonra en azından yirminci yüzyıldan daha adil, e, terazinin biraz daha adalete ve mazluma kaydığı bir dünyayı Türk devleti yönetecek. Bunu da herkes görecek. E, tekraren burada söyleyeyim. Her e, canlı yayında artık söylüyorum. Sen de bunu gülümsedin, hatırlıyorsun, biliyorsun. E, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte hep birlikte, bakın burada bizi izleyen iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz kişiye söylüyorum. Hep birlikte sokaklarda halay çekeceğiz. Bunu herkes görecek. E, bunu e, bütün bilgim ve inancımla söylüyorum. E, kimse bana tersini buyursun, isteyen e, açık masa, isteyen hadi buyursun beni istediği medyasına çıkarsın, davet etsin. E, ondan sonra oralarda konuşalım bakalım gerçekleri. Evet. Değil mi yani? Hakikatten korkmayan beni buyurur, davet eder. Öyle hani oralara çıkayım diye de böyle şey yapmıyorum yani. Hani, e, e, olta falan atmıyorum. E, çünkü ben oralara çıkamayacağımı, e, Nisan Mayıs ayından önce oralarda olamayacağımı, hadi diyelim ki yazdan sonraya kadar oralarda olamayacağımı, hani yazdan sonra oralarda hep olacağımı biliyorum. E, bunu da çok net olarak söylüyorum. E, bunu da kendimle ilgili söylemiyorum aslında. Hakikatin orada olması, samimiyetin orada olmasıyla alakalı olarak söylüyorum.
Hocam haklı çıkın hep beraber. Canlı yayında oynayalım.
İnşallah.
Yeter ki haklı çıkın.
Evet, öyle olacak zaten.
Ee,
Canlı yayınlar, böyle her taraftan yayınlar olacak. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte dünya bizi izleyecek. Ve bunu böyle o dünyanın büyük çoğunluğu gıptayla ve sevgiyle izleyecek. Çünkü biz yıllardır o dünyanın büyük çoğunluğunu sömürenlere karşı onlara yardım götürüyoruz. Duyuyoruz ya, masal değil bunlar bakın. Ben her gün oralarda, Libya'da, Suriye'de, e, Venezuela'da, oralarda var olan Somali'de arkadaşlarla, insanlarla konuşuyorum, sohbet ediyorum. E, oradaki insanlar e, dünyada tektir bu. Bir askere koşup da sarılan insan. Dünyadaki bütün askerlerden kaçar insanlar. Bir tek askere koşar ve sarılırlar. Türk askeri. Bakın bu çok önemli. E, çünkü bir şeyi temsil eder. Türk, işte anlattık, tekrar ettik.
çok teşekkür ederim. Son olarak bir şey soracağım size.
Ben teşekkür ederim.
Kapatalım kısaca.
Buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun.
Tarkan'ın son şarkısı Geçecek'i dinlediniz mi?
Geçecek. O dinlemedim.
Ha.
Ne diyor?
Hocam o zaman soruyu geri alıyorum ama dinleyin bir. Dinleyin. Ee, olmazsa kendi kanalınızda bir yorum yaparsınız da ben de o yorumu sizden dinlemiş olurum. İlginç bir şarkı.
Tamam, ben bunu not ediyorum.
Sözleri çok ilginç.
Dinleyeceğim.
Yani çok iddia var. İşte iddiaya göre, bir iddiaya göre C H P'nin siparişi üzerine yazılmış. Bir başka iddiaya göre FETÖ'nün siparişi, geçen yıldan beri FETÖ'nün siparişiymiş.
Ha.
Tarkan'ın dediği de geçen sene bu pandemi sürecinde canı çok sıkılmış, ruhu çok daralmış. O yüzden bunları yazmış.
Yani böyle ilginç bir şarkı.
Değil mi?
Şimdi herkes e, birkaç haftadır reklamları dönüyor. Tarkan yeni şarkısıyla geliyor. Kendisi de reklam yapıyor. Geliyor yakında falan diye. E tabii biz işte Kış Güneşi, İnci Tanem tarzında e, şarkılar bekliyoruz.
E ben
E, Tarkan'dan bunları duymaya alıştık ya. İsmail Y K tarzında bir şarkıyla karşımıza <laughs> çıkınca haliyle herkes bunu konuşuyor.
şimdi ben o zaman sizin
Ana medyada, akım medyada bunu konuşuyor.
sizin anlatımınızdan yola çıkarak daha dinlemeden söyleyeyim o zaman. Değerli milletim, Tarkan ve bu şarkıyı yazdıranlar geçecek. <laughs>
Geçecek. <laughs> Çok güzel.